Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. İkinci dönem ikinci yazılılar için fizik dersiyle karşınızdayız. Yanımızda başarı merkezlerimizden, Ataşehir Başarı Merkezimizden Burak Hoca var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
İlk yazılı sonrası öğrencilerin mesajlarını gördük.
Evet.
Gayet memnunlar, güzel sonuçlar almışlar. Bu sınavda da artık güzel sonuç alıp bunları dokuzuncu sınıftan mezun ediyoruz.
Evet.
Başlayalım hemen.
Birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuz bir akışkan basıncı sorusu. Şekilde görülen Venturi tüpü boruların kesitleri arasındaki ilişki, Venturi tüpü borularının kesitleri, okumayı da yeni öğreniyorum.
Bir yapay zeka okuması geldi orada.
<laughs> Arasındaki ilişki A bir büyük, A iki büyük, A üç şeklindedir. Şimdi kesit alanı en büyük A bir, A iki, A üç diye gitgide daralmış.
Hı hı.
Şimdi diyor ki tüpün kesitlerinden birim zamanda geçen akışkanlar, akışkan süratlerinin arasındaki ilişki nedir? Gerçekten okuyamıyorum farkındaysanız. Şimdi burada bir örnek vereceğim. Sürat olayı. Bahçeyi suluyoruz. Hortumu tuttuk. Ne yaparız? Daha hızlı sulamak için hortumun ucunu mu sıkarız?
Evet.
Hortumun ucunu sıkarsak su daha sert akar, daha hızlı akar.
Daha sert gelsin diye böyle.
Ya da örnek veriyorum bir damacana ya da bir pet şişe düşünün. Ağız kısımları daha dardır. Kesit alanı küçüldükçe çünkü ne yapar? Akışkanın hızı artar.
Hı hı.
O zaman kesit alanı nerede en küçük? Üçüncü bölgede en küçük. O zaman demek ki ben şimdi buradaki sürete, hatta bunu daha koyu bir renkle yazayım.
Sürete.
Sürate V üç, buraya V iki, buraya V bir dersem kesit alanı daraldıkça akış hızı artar. Dolayısıyla V üç büyük, V iki büyük, V bir şeklinde bağıntımı yazdım.
Hı hı.
Geldim B'ye. Tüpün yüzeylerine etki eden sıvı basınçları arasındaki ilişki nedir? Şimdi burada akışkanlar basıncında süreklilik ilkesi, süreklilik denklemi vardır. Süreklilik denklemine göre basınçla hız ters orantılıdır.
Hı hı.
Basınçla hız ters orantılı olduğu için o zaman kesitin en geniş olduğu yerde basınç en fazladır.
Basınç en az. En fazla üst.
Dolayısıyla o zaman basınçlar arasındaki ilişki P bir büyük, P iki büyük, P üç şeklinde yazılacak. Tekrar ediyorum, akışkan basıncıyla akışkan hızı ters orantılıdır. C'de demiş ki borunun farklı kesitlerinde yer alan açık uçlu borulardaki su seviyeleri akışkan basıncıyla doğru orantılı olacağından aslında ipucunu veriyor. Basınç da doğru orantılı diyor. Aralarındaki ilişki nedir diyor. Şimdi sıvı basıncı neydi? Yükseklikle doğru orantılıydı. E burada da zaten aslında o ipucundan yararlandırıyor. Basınç ne kadar fazlaysa yükseltinin o kadar fazla olduğunu söylüyor.
Hı hı.
Dolayısıyla H bir büyük, H iki büyük, H üç şeklinde sıralamamızı yapacağız.
Harikuladenin peki ikinci soru.
İkinci sorumuzda, ikinci sorumuzda bayağı bir destan yazıyor.
Abo.
Türkçe dersine döndük gibi oldu. Edebiyat yapıyoruz. Şimdi burada Q eşittir M C delta T bağıntısından aslında bütün süreç çıkıyor. Şimdi buradaki Q neydi? Isı enerjisini temsil ediyordu.
Hı hı.
M kütle, C öz ısı, delta T'de sıcaklık değişimiydi. Hatta şunu şöyle büyük T yaparsak daha güzel olur. Şimdi delta T'de sıcaklık değişimiydi. Bağıntıda demiş ki Q'yu aldım, ısı diye getirdim. M C'yi çarptım, ısı sığası diye getirdim. Delta T'yi aldım, sıcak değişimi diye getirdim. Bütün kavramları şimdi inceleyeceğiz. Isı, İç enerji, sıcaklık, bu kavramların hepsini incelemek için bu tabloyu özellikle veriyoruz. Şimdi ısı neydi? Sıcaklık farkından dolayı transfer edilen enerjiye biz ısı enerjisi der, de, diyorduk. Burada da demiş aralarındaki sıcaklık farkı nedeniyle bir cisimden veya sistemden diğerine aktarılan enerjidir.
Diyemedik.
Şunu unutmayalım. Isı enerjisi ya alınır ya verilir. Yani transfer edilir. Depolanamaz. O yüzden bir maddenin ısısı olmaz. Buna çok dikkat edin. Isının S I birimi neydi? Joule'dü. S I demek uluslararası birim demekti. Isı kalorimetre kabı ile dolaylı olarak ölçülürdü. Sonrasında devam ediyor. Diyor ki ısı alan maddenin iç enerjisi artar. Isı veren bir maddenin iç enerjisi azalır. İç enerji kavramı neydi? Madde moleküllerinin sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjilerin toplamıydı. Kinetik enerji artı potansiyel enerji, o zaman bu arkadaş ne oldu? İç enerji oldu.
İç enerji.
Devam ediyoruz. İç enerji taneciklerin öteleme, dönme veya titreşim hareketlerinden dolayı sahip oldukları enerjilerdi. İç enerji tanecikler arası bağların oluşturduğu ve tanecikleri bir arada tutan enerjiydi. Bütün tanımları yaparak geliyorum. Şimdi geldim ısı sahasına. Isı sahası görüyoruz. M ile C'nin çarpımı, yani kütle ile öz ısının çarpımı. Öz ısı neydi? Öz ısı şuydu. Saf bir maddenin bir e, gramının, yani birim kütlesinin sıcaklığını bir santigrat derece değiştiren ısı miktarıydı. O zaman ben buraya öz ısı diyebilir miyim? Şimdi nasıl tanımlamış? Öz ısı saf maddenin birim kütlesinin bir kilogram veya bir gramının sıcaklığını bir santigrat derece ya da bir Kelvin değiştirmek için gereken ısı miktarıdır. bir gram olursa bir santigrat derece değiştirir. bir kilogram olursa bir Kelvin değiştirir.
Hı hı.
S I birimi. Dikkat. O zaman burası öz ısı oldu. Şimdi devam ediyorum. O zaman kütle ile öz ısı çarpımına eşitledik. Isı sahası saf bir maddenin sıcaklığını bir santigrat derece ya da bir Kelvin değiştirmek için gerekli ısı miktarıdır. Şimdi burada maddenin tamamından bahsediyor.
Hı hı.
Yani tüm kütleden bahsediyor. O zaman ısı sahasının matematiksel modeli ne olacak? M çarpı C olacak. Yani öz ısıyla kütleyi çarparsak ısı sahasını elde edeceğiz.
Bu küçük c, bu büyük C.
Bu küçük c, aynen. Bu şu büyük C, bu küçük c. Şimdi geldik sıcaklık değişimine. Sıcaklık neydi? Sıcaklık <clears throat> e, maddenin ortalama kinetik enerjisinin göstergesiydi. Sıcaklık bir enerji türü değildi. Sıcaklık enerjiye bağlı bir değişkendi, unutmayalım. Demiş ki sıcaklık maddeyi oluşturan her bir taneciğin ortalama kinetik enerjisinin ölçüsüdür. Ölçü, enerji değil. Lütfen dikkat. Sıcaklığın S I birimi Kelvin'dir.
Kelvin.
Unutmayalım, mutlak sıcaklık sıfır Kelvin'de. Mesela hocam size bir soru. elli santigrat derece yirmi beş santigrat derecenin iki katı mıdır?
Evet.
İki katı değildir. Ama matematik bitti.
Çünkü biri üç yüz yirmi üç Kelvin, diğeri iki yüz doksan sekiz Kelvin.
iki yüz doksan sekiz Kelvin. Ama şöyle deseydim elli Kelvin yirmi beş Kelvin'in iki katıdır.
Evet.
Neden?
E, S I birimi olarak sıcaklığın birimi Kelvin'dir. O yüzden kat hesabı yapılırken yarısı iki katı gibi ifadeler kullanılırken Kelvin üzerinden kullanmamız lazım. Çünkü sıcaklığın S I birimi Kelvin'dir.
Hocamızın söylemesinin sebebi de terse yatırıyorlar bu hususta, dikkat edin. Kelvin olarak mı?
Dikkat.
Ben normalde hiç terse yatmazdım da bugün de size yattım.
Ha, bu üç yüz yirmi üç Kelvin, bu da iki yüz doksan sekiz Kelvin.
<laughs>
Şimdi geldik. Sıcaklık neyle ölçülür?
Termometre.
Termometre ile ölçülür. Şimdi termometre çeşitlerine bakalım.
Şey söylemeye gerek var mı? sıfır derece iki yüz yetmiş üç Kelvin'dir.
Evet, aynen. Yani şöyle e, Celsius diyor ki Kelvin ne derse iki yüz yetmiş üç fazlası diyor.
Bunu söyleyelim. Ha.
Heh. Yani o zaman ne oldu?
elli derece.
Celsius artı iki yüz yetmiş üç eşittir Kelvin.
O yüzden iki... Evet.
Kelvin Celsius ne derse iki yüz yetmiş üç fazlası diyor.
Tamam.
Termometre ile ölçüyoruz. Termometre çeşitleri sıvılı, metal, gazlı, kızılötesi. Bir tane daha var. Hastaneye gittik, alnımıza bir şey tutuyorlar.
Lazer.
Heh, o kızılötesi termometre. Bir de arabalarda olanlar var ya da evlerimizde ölçenler var. Onlar da nedir?
Koltuk altından bakıyoruz.
Heh, dijital termometrelerdir.
Sıvı. Ha.
O zaman termometre çeşitleri sıvılı, metal, gazlı, dijital ve kızılötesi olarak karşımıza gelecek.
Kızıl ötesi. Yani bu soruyu on puan mı verecek şimdi öğretmen sadece?
Yani burada hani ben bütün kavramları burada aslında farklı farklı bir sürü şey çıkarılır.
Yazık.
Aslında kazanım şunu söylüyor. Isı, iç enerji e, ve sıcaklık kavramları arasındaki farklar ilişkilendirilir diyor. O yüzden hepsini tek bir tabloda verdim. Buradan her soru formatını çıkarmış olduk.
Allah razı olsun.
Geldik üçüncü sorumuza. Yukarıdaki görsellerde aynı ortamdaki K L M kaplarına konan suların sıcaklıkları ve kütleleri verilmiştir. Buna göre kaplardaki suların iç enerjilerini karşılaştırınız. Şimdi hocam şuna bakıyorum. Eşit kütleli iki tane e, sıvım var, suyum var.
Hı hı.
iki yüz gram, iki yüz gram. Birinin sıcaklığı elli santigrat derece, birinin sıcaklığı otuz santigrat derece.
İç enerjisi daha fazla. Daha ısısı daha fazlası olduğu için.
L'nin iç enerjisi daha fazla. Doğru. O zaman E L büyüktür E K diyorum. Doğru mu?
Hı hı.
Her ikisi de otuz santigrat derecede. Biri iki yüz gram, biri yüz gram.
Bunun iç enerjisi daha fazla mı olur?
Değil.
Hayır.
Şimdi kütle ve tabii.
Her biri tamam, her biri otuzar derece doğru.
O yüzden ne oldu? M'nin de iç enerjisi daha küçük oldu. Şimdi baktım.
Hı hı.
Eğer kütleler aynıysa sıcaklığı fazla olan iç enerjisi fazla. Eğer sıcaklıklar aynıysa kütlesi fazla olanı fazla.
Hı hı.
Çünkü iç enerji neydi? Ee, şöyle tanımlıyorduk daha doğrusu iç enerjide. Ee, ısı alan bir maddenin iç enerjisi azalıyor. Isı veren bir maddenin iç enerjisi artıyor. Yani aslında bunların hepsi su olduğu için hepsinin öz ısıları aynı. E, sıcaklık değişimlerine, yani sıcaklıklarına kütleleriyle çarptığımızda bunların iç enerjilerini buluyoruz.
M C.
Toplam enerjilerini elde ediyoruz.
Hı hı.
Şimdi iç enerjileri karşılaştırdık. Kaplardaki suların ısılarını karşılaştırdık. Biraz önce söyledim. Isı enerjisi ya alınır ya verilir. Depolanamaz, transfer edilemez. O yüzden bir maddenin ısısından söz edemeyiz. Bu doğru bir kavram değildir. Yani burada K'nin ısısı L'den büyük, L'nin ısısı K'den büyük, K'nin ısısı L'ye eşit diyemem. Maddenin ısısı olmaz. O yüzden aynen ısılar karşılaşmaz.
Sıcaklıklarını karşılaştırabiliriz sadece.
Sıcaklıklarını ve iç enerjilerini karşılaştırırız.
Hı hı.
Isılar karşılaştırılamaz.
Olmaz diye yazayım. Çünkü bir maddenin ısısı olmaz.
Hmm.
Ya alınır ya verilir.
Tamamdır. Ve dördüncü soru.
Dördüncü soru. Yanda K ve L maddelerinin ısı sahası kütle değişim grafiği şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre demiş bir. Eşit kütledeki K ve L maddelerinin sıcaklıklarını eşit miktarda değiştirebilmek için hangi maddeye daha fazla ısı vermek gerekir? Şimdi şöyle yapacağım. Şurası ne olsun? Isı sahası demiş. Isı sahası neydi? M çarpı C'ydi. Doğru mudur?
Hı hı.
iki C büyük C. Sonra şurası ne olsun?
C.
Şurası da C olsun. Şimdi e, eşit kütlede diyorsa heh, o zaman nasıl alayım?
Eşit kütlede olduruyor. Şuradan çekelim bence hocam.
Çekemedim, beceremedim.
Şöyle bir dik çekelim.
Heh, aynen orası da M olsun. Tamam. Şimdi o zaman ben burada şuna dikkat edeceğim. O zaman şöyle yapmam lazım. Çok pardon.
Evet.
Pıt pıt pıt. C oldu. Heh.
Hı hı.
Şimdi burayı yaptık. O zaman ben burada ne yapıyorum?
Hocam bir şey daha söyleyeyim. Şunu üç C yapalım mı?
Tabii ki.
Aradaki orana bakılırsak sanki daha mantıklı olacak gibi.
Güzel olsun. Heh, tamamdır.
Tamam.
Şimdi üç C yaptık. Ne diyor? Eşit kütledeki K ve L maddelerinin sıcaklıklarını eşit miktarda değiştirebilmek için hangi maddeye daha fazla ısı verilmelidir? Şimdi bağıntım neydi? Q eşittir M C delta T'ydi.
Hı hı.
Bunların eşit olmasını istiyor. Şimdi bakıyorum M'lerin de eşit olmasını istiyor.
Hı hı.
Kimin C'si daha fazla? K'nin C'si daha fazla. O zaman K'ye vereceğim ısı miktarının daha mı fazla olması lazım?
Evet.
O zaman yazıyorum. K L'den daha büyük olacak. Çünkü neden? Ee, ısı sahası daha fazla. Dolayısıyla öz ısısı daha fazla. Açıklamasını da böyle yapıyorum.
Hı hı.
Ha, zaten onu sormuş. Hangi maddenin öz ısısı daha büyüktür? E şimdi heh, yazıyorum.
K.
üç C eşittir M çarpı C K. Diğerinde C eşittir M çarpı C L. E, görmüş olduğumuz gibi heh, C K C L'den büyük oldu.
Eşit kütle çünkü.
O yüzden öz ısı K'nin L'den daha büyük dedik. Evet, geldik beşinci sorumuza.
Buyurunuz.
Lise öğrencisi Deniz öz ısısı dört nokta on sekiz Joule bölü gram santigrat derece olan otuz santigrat derece sıcaklıktaki yüz gram suya iki bin doksan Joule ısı vererek bir deney yapıyor. Deney sonucunda suyun son sıcaklığı nedir? Şimdi neydi bağıntım? Q eşittir M C delta T'ydi. Doğru mudur? Ne kadar ısı veriyormuş? iki bin doksan Joule'lük ısı veriyormuş. Kütlesi ne kadarmış? yüz. Öz ısısı ne kadar? dört nokta on sekiz çarpı delta T. Şimdi burası ne oldu? dört yüz on sekiz mi oldu? Çarpı delta T. Burası ne oldu? iki bin doksan mı oldu? Oranlarsak delta T buradan ne geldi?
beş.
beş santigrat derece geldi. Bu sıcaklık değişimi. Ama sıcaklığı neymiş başlangıçta?
otuz.
otuzmuş. O zaman otuz artı beşten son sıcaklık, şuraya T son diyelim.
otuz beş oldu.
Son sıcaklığı ne oldu? otuz beş santigrat derece oldu.
Bir on puanı daha kaptık.
Geldik altıncı sorumuza. Isıtılmakta olan katı bir, e, bir katı maddenin belirli zaman aralıklarında sıcaklığı ölçülmüş ve aşağıdaki tablo oluşturulmuştur. Bu madde için erime sıcaklığı, donma sıcaklığı, kaynama sıcaklığı ve yoğunlaşma sıcaklığı kaç derecedir demiş. Bu maddenin sıcaklık zaman grafiğini çiziniz demiş.
Hmm.
Şimdi önce bir sıcaklık zaman grafiğini isterseniz çizerek başlayalım. Önce bir şeyle başlayalım. Şimdi şöyle yaptım. Şurası T zamanı, şurası da T sıcaklığı. Evet. Şöyle.
Şurası da T ay, saniye. Heh. Şimdi sıfırda on derecedeymiş. Sonra yirmiye gelmiş.
yirmi, kırk,
Sonra kırka çıkmış. altmış olmuş. seksen olmuş. yüz olmuş. Şimdi sıfırda ondayım. O zaman buradan başladım. Ne yaptım? iki saniyede yirmiye çıktım. Sonra yirmide kalıyorum. Kaça kadar kalıyorum?
altıncı saniyeye kadar.
altıncı saniyeye kadar kalıyorum. Burası iki, burası altı. Sonra ne yapıyorum? Şurada kırka çıkıyorum sekizinci saniyede. Doğru mudur?
onuncu saniyede altmış,
Sonra onuncu saniyede altmış. Devam ediyorum çıkmaya. Şöyle gösterelim. onuncu saniyede altmışım.
on ikinci saniyede seksen,
on ikinci saniyede seksene çıktım. Hala aralık devam ediyor. Doğrusal çıkıyorum. on iki. Sonra ne yapıyorum?
on dört, on altı, on sekize kadar kalıyoruz.
on sekize kadar burada kaldım.
Hatta on altıya kadar, özür diliyorum. on sekizde yüze çıkıyoruz.
on altıya kadar kaldım. Heh, on sekizde de tık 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 birleştirdim. Burada da ne yaptım? yüze çıktım.
yüze çıktık.
Şimdi şu grafiğe bakarak şurada sıcaklık sabit, şurada sıcaklık sabit.
Hal değişimleri
Hal değişimi. Hal değişimi esnasında sıcaklık sabittir. Katı bir madde dediğine göre o zaman burada madde eridi.
eriyor.
Yani erime sıcaklığı ne kadar? yirmi santigrat derece. Erime ile donma sıcaklığı eşit miydi birbirine?
Evet.
Terse çevirirsem maddeyi. Hani bu maddeyi sıvı yaptım, sonra ben bunu aldım dondurdum. Hani katı madde değil de sıvı madde olsaydı gibi. O da yirmi oldu.
Hı hı.
Kaynama sıcaklığı seksen derece.
seksen.
Ben bu maddeyi aldım, buhar yaptım, şey gaz yaptım. Gazdan tekrar geri döndüreceğim, yoğunlaştıracağım.
Gene seksen derece.
Yine seksen derece. Bir grafiği de çizdim. Bitti, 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 bitti.
Tersten başlamışız çözmeye.
Evet. Daha kolay olsun diye.
Evet.
Şimdi geldik yedinci sorumuza. Düşey kesitleri şekildeki gibi olan K, L, M, N kaplarında H yüksekliğinde yirmi santigrat derece sıcaklıkta hepsinde su var. Bu kaplar iki H yüksekliğine kadar kırk santigrat derece. Şimdi şurayı kırkla doldurdum, kırkla doldurdum, kırkla doldurdum, kırkla doldurdum. Şimdi hocam eşit hacimler mi?
Evet.
Bunun son sıcaklığı ne olur?
otuz.
otuz. Eşit hacimler mi? Son sıcaklığı ne olur?
Evet. yirmi artı kırk bölü iki gene otuz.
Aynen. İkisinde de aynısını yapıyorum. kırk ile yirmiyi topladım altmış. ikiye böldüm. otuz oldu eşit hacimli olduğu için.
Hı hı.
Şimdi yirmi var, kırk var. Burada sıcaklık ne olacak?
Şimdi ortalama eşit hacimlerde olsaydı otuz olacaktı ama yirmi dereceden daha fazla olacağı için şekle bakın. O zaman otuzdan biraz daha aşağıda, yirmiye daha yakın olur.
otuzla otuzla yirmi arasında bir değer alacak.
Bu da tam tersi, otuza kırk arasında.
Bu da kırka daha fazla olacak. Aynen, o zaman bu da ne oldu? Ee, şöyle diyorum. T N büyüktür otuzdan küçüktür kırktan.
otuz, kırktan.
E şimdi o zaman sıcaklıkları sıralarsak en büyük ne? K ile L eşit. M'ninki de en küçük oldu.
Evet, süper.
Geldik sekize. Mehmet Bey kahve yaparken kahveyi metal kaşık ile karıştırıyor. Buna göre ısı enerjisinin A. Kahve içinde ısının en etkili yayılma yolu. Şimdi kahve içinden bahsediyorsam sıvı moleküller arasındakinden bahsediyorum.
Bırakın adam kahvesini yapsın işte.
Aynen.
Adam bir keyfe böyle bir şeye başlamış var ya.
<laughs> Kahveyi aldı, içine su koydu, karıştırdı ve kısık ateşte kahve pişti, olsa da içsek diye <laughs> devam ediyoruz. Şimdi ne yapıyor? Kahve içinde diyorsa ben burada kimden bahsediyorum? Sıvıdan bahsediyorum. Sıvı moleküllerinde ısının en yetki, etkili yayılma yolu kimdi? Konveksiyondu. Diğer ismiyle taşımaydı. Dikkat.
Hı hı.
Metal kaşık diyor. Metal kaşık kim?
Katı.
Katı. Katılarda ısının en etkili yayılma yolu neydi? İletimdi. Doğru mu?
Evet.
Geldik C'ye. Mehmet Bey cezvenin ahşap sapına dokunduğunda elinin yanmamasını. Şimdi metale dokunsa eli yanacak. Çünkü şimdi buradan ben bunu ısıttım. Doğru mu? Aldı bu ısıyı aldı buraya iletti. İletim yoluyla katı olduğu için. Ya da bunda da iletecek zaten. Doğru mu?
Hı hı.
E, peki ben buraya neden ahşap koyuyorum? Çünkü nedir? E, iletimi yavaşlatıyor.
İletimi yavaşlatıyor.
İletim hızı daha yavaş ahşabın.
Arasında boşluklar olduğu için mi ahşabın?
Hem boşluk olduğu için hem yapısında metal direkt iletimi sağlıyor.
Tanecikleri o kadar sıkı değil.
Yani şöyle aslında maddelerin özelliğine bağlı. Isı iletim özelliği e, metalin ahşaba göre daha fazla olmuş oluyor.
Anladım.
Tabii bunda e, hem maddenin türü etkili hem yapısı önemli.
Yapısı. Evet.
Ama dediğim gibi tekrar ediyorum, yanmamasının sebebi ahşabın ısı iletim hızının metalden daha küçük olması.
Evet.
Geldik dokuzuncu soruya. Aynı kalınlıkta ve uzunlukta K, L ve M çubukları şekildeki gibi birleştirilip O ucundan ısıtılıyor. Bu bizim ısıtıcımız. Isıtıcı. Çubukların uçlarındaki bal mumları şuralar bal mumlarından önce Z, en son Y eriyor. Şimdi o zaman demek ki ısı en hızlı Z'ye gitti. Doğru mu?
Evet.
Z en büyük. E, en küçük de Y. Arada kim var? X var. Z'yi kimler oluşturuyor? L artı M mi?
Evet. Wow.
X'i kimler oluşturuyor? K artı L mi? Y'yi kimler oluşturuyor? K artı M mi? Şimdi en büyükte olanlar kim? L'ler. O zaman demek ki ısı iletkenliği en büyük olan L. En küçükte olanlar kimler? K'ler. O zaman demek ki en küçük olan kim? K. E, M'yi de araya aldık. L'nin ısıl iletkenliği en büyük. Sonra M en küçük ısıl iletkenliğe sahip L oluyor.
Şöyle de bulabiliriz uzatarak. Şurayı kapat. L'ler gitti. Demek ki M K'dan büyük. Burayı kapat. K'lar gitti. Demek ki L M'den büyük. Sonra burayı kapat. M'ler gitti. Demek ki bu bundan büyük. Ama hocamızın söylediği yöntem çok nadir kullanılan ve çok güzel bir yöntem. En büyük olan bu ikisi. Her ikisinde de ortak olan harf en büyük harftir. L. En küçük olan bu ikisi. Her ikisinde de ortak olan harf en küçük harftir. doksan puanı garantiledik ve bu kahve keyfinin peşinden bir de çay gelir.
Bir de çay keyfi. Yani bugün böyle <laughs> bayağı altın günü şeklinde. <laughs> Poğaçalı börekli.
Poğaça.
Şekildeki K L bardaklarında eşit kütlede sırasıyla kırk santigrat derece ve yetmiş santigrat derece sıcaklığında çay vardır. Bu çaylarla ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur açıklayınız diye soruyor. A'da demiş ki L bardağındaki çayın ısısı K bardağındaki çayın ısısından fazladır.
Isı ölçülmez.
Tamamen yalan. Aynen maddenin ısısı olmaz. Isı ya alınır ya verilir.
Ne verilir?
Gitti. Devam ediyorum. L bardağındaki çayın iç enerjisi K bardağındaki çayın iç enerjisinden daha fazladır. Şimdi her ikisinin kütleleri eşit. Sıcaklığı fazla olanın iç enerjisi mi fazlaydı?
Daha fazla.
E o zaman L'nin iç enerjisi K'den daha fazla.
Yanlış.
Yok doğru demiş. L'deki L, L bardağındaki çayın iç enerjisi K'den fazladır.
L bu. Ha pardon, özür diliyorum. Tamam. Hı hı.
Doğru. Geldik buraya. L bardağındaki çay moleküllerinin ortalama kinetik enerjisi K bardağındaki çay moleküllerinin ortalama, ortalama kinetik enerjinin göstergesine ne diyorduk? Yani şu ortalama kinetik enerji, ortalama kinetik enerji dediği ifadenin adı neydi? Sıcaklıktı. Sıcaklığı kodlamış, tanımıyla vermiş.
Hı hı.
Kimin sıcaklığı daha fazla?
yetmiş derece elli.
L'nin sıcaklığı K'den daha fazla. yetmiş kırktan büyük. O zaman bu da doğru. Doğru cevabım B ve C olarak söylenebilir.
Ve yüz puanı kaptık sevgili arkadaşlar. Umuyorum ki faydası olmuştur. Eğer eksikleriniz olursa başarı merkezlerimizde yazılı çalışma grupları oluşturuluyor. Henüz kontenjanlar var mı yok mu bilmiyorum, doldu mu? Ancak ihtiyacınız varsa başarı merkezlerimize başvurabilir, yazılı çalışma gruplarına katılmak istiyorum diyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.